Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz. Bugün sizlerle biten ürünlerimi paylaşacağım. Bir süredir video çekemiyordum kanala. Hazır gün ışığını yakalamışken sizinle son zamanlarda hangi ürünleri bitirdim onları paylaşmak istedim. Videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Evet, şöyle iki tane biten ürün kutum var. Bunlardan birincisi bu. Bir de küçük bir sepetim var. Ee, karışık olarak gideceğim biten ürünlerden. Önce büyük ürünlerden başlamak istiyorum. Schwarzkopf'un Blonde Me serisinden keratinli saç bakım nemlendiricisini bitirdim. Saç kremini bitirdim. iki yüz mililitrelik bir boyu vardı. Güzeldi, kokusu güzeldi. Yapısı da ne çok ağır ne de çok hafif bir yapısı vardı. Orta yoğunlukta bir kıvamı vardı. Severek kullandım. Hatta tekrar almayı düşünebileceğim kremlerden biri oldu. Keşke içini açmasaydım bu arada. Bir şeyler de döküldü. Evet. Bir sonraki Simple'ın bu makyaj temizleme yağını bitirdim. Bunu çok sevdim. Gözlerimi yakmadı. Bu bana hediye gelmişti. E, kuzenimin hediyesiydi. Çok severek kullandım. Tekrar alabilirim. Tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Özellikle indirimlerde Simple ürünleri e, indirim zamanlarında indirime giren markalardan biri. O yüzden tekrar düşünebileceğim bir ürün oldu. En sevdiğim e, kısmı dediğim gibi gözlerimi yakmaması ve makyajı kolayca temizlemesi oldu. Ama ben göz makyajını yine de başka bir temizleyiciyle öncesinde temizleyerek kullandım genelde. Bir tane daha göz makyaj temizleyicisi bitirdim. Bunun dibinde çok az var aslında ama bu Clinique'in Take the Day Off göz makyaj temizleyicisi çift bazlı ürünlerden biri. Bunu da severek kullandım. Bu da çok performanslı bir ürün. Böyle kilit, meka-, kilitli bir mekanizması var bu arada. Yani çantaya ya da makyaj çantasına attığınızda e, dökülmeyecek bir e, kilit sistemine sahip. E, yanınızda da taşıyabiliyorsunuz rahatlıkla. O yüzden ben bunun hem küçük boy olması hem de kapağının kilidinin çok sağlam olması sebebiyle bunu genelde böyle birkaç günlük seyahate gittiğimde vesaire kullanıp bitirdim. Dediğim gibi tek bir kullanımlık kaldı. Bir tane sample bitirmişim. Bu Pure Altitude diye bir markanın anti-age bir kremi. Bu marka Türkiye'de var mı bilmiyorum ama gayet güzeldi nemlendiricisi. Ben beğendim ama bu marka muhtemelen Türkiye'de yoktur. Ben bunu bir yurt dışı seyahatimde sample olarak almıştım zannedersem. Bir başka sample ürün daha bitirdim. Bu da Sephora'nın e, yine on beş faktörlü güneş kremi, aynı zamanda anti-age özelliğe sahip. Bu kremin yapısını beğendim. iki mililitrelik bir deneme boyuydu bendeki. İki kere kullandım. Ee, sevdim, güzel bir yapısı vardı. Bunun büyük boyuna, yani orijinal boyuna bakabilirim gerçekten Sephora indirimlerinde. Ee, dediğim gibi eğer aklınızda böyle bir krem almak varsa bakabilirsiniz diye düşünüyorum indirimlerde. Bunu daha önce gösterdim mi bilmiyorum ama bu bir, e, dudak, dudak peelingi. Wet n Wild markasının bir koleksiyonuna gelmişti. Bunu tamamıyla bitirdim. Şöyle göstereyim size. Çilekliydi. Son damlasına kadar kullanabildiğim ürünlerden biri oldu. O yüzden ben fiyat performans açısından çok, e, memnun kaldım. Dediğim gibi genelde böyle lip scrub ya da işte dudak nemlendiricileri ya da dudak peelingleri bir noktadan sonra, e, bozulabiliyor. Yani köşeye atıp unutabiliyoruz. Ama bunu dediğim gibi son noktasına kadar kullanabildim. O yüzden çok hoşuma gitti. Tekrar bir koleksiyonla Wet n Wild getirirse, e, alabilirim. Bir tane vücut ürünü bitirdim. Body Shaping Krem olarak geçiyor. Bu keserek de son, e, mililitresine kadar kullanmışım. Clarins'in şöyle bir ürünüydü. Kokusu çok güzeldi bunun. Verdiği his de güzeldi. yetmiş beş mililitrelik bir üründü bendeki. E, bu genelde böyle şekillendirme ve vücut nemlendirme özelliğine sahip bir krem olarak geçiyor. E, tabii shaping kısmını çok fazla anlamadım ama, e, güzel bir nemlendiriciydi. Kullandım ve bitirdim. Bir tane daha saç kremi bitirmişim. Bu da John Frieda'nın Frizz Ease Flawless Straight olarak geçen saç nemlendiricisi, conditioner'ı. E, saç bakım kremi. Keratin içeriyor bu da. Benim ince saçlarım var, ince telli saçlarım ve ince saçlardan pürüzsüz düz stiller yaratır diyor. Ben bu, e, saç kreminden çok memnun kaldım. John Frieda'nın ürünlerini genel anlamda severek kullanıyorum. Böyle zaman zaman markanın bazı ürünlerini deniyorum. Hangi ürünü denediysem, e, bu zamana kadar hep memnun kaldım. Eğer saç ürünlerinde yeni bir şeyler arıyorsanız, e, bakabilirsiniz. Bir tane şampuan sample'ı bitirmişim. Yves Rocher'in şöyle beş, yani sekiz mililitrelik bir ürünüydü. Güzeldi. Yani, e, çok fazla bir şey anlamadım. Saçımla ilgili, e, çok fazla bir etki yarattığını söyleyemeyeceğim ama sülfat içermeyen bir şampuandı. Güzeldi, kullandım. Yine bir şamp-, şampuan sample'ı. Şampuan ve aslında, e, saç bakım kremi sample'ı. Bu da Moroccan Oil'in on mililitrelik saç bakım kremini ve şampuanın deneme boyunu bitirdim. Bunun kokusu gerçekten çok güzeldi. Yapısı da çok güzeldi. Bunu Yves Rocher'den daha çok sevdim tabii ki. Zaten arada da çok fazla bir fiyat farkı var. E, Moroccan Oil markası Sephora'larda satılıyor. Ülkemizde, e, ürünleri biraz pahalı. İndirim zamanlarında belki bakılabilir. E, ama güzeldi ürün. Yani.
Öyle söyleyeyim. Bir tane Clinique'in serumunu bitirmişim. Bendeki deneme boyuydu. Kaç mililitrelik? on mililitrelik zannedersem. Bu Clinique Smart serisinden şöyle bir serumunu bitirdim. Clinique'in ben serumlarını ve nemlendiricilerini, daha doğrusu cilt bakım ürünlerini beğeniyorum. Ee, güzel ürünleri var. Bu da böyle hem anti-age bakım yapan bir üründü, hem de böyle hafif bir dolgunluk hissi de veriyordu. Açık konuşmam gerekirse. Bir tane daha serum sample'ı bitirdim ama bu da Dior'un, bu çok ünlü bir serisiydi bir zamanlar, One Essential serisinden One serumu. Ee, bu da yedi mililitrelik bir boydu. Bu iki minik sample'ı aynı anda denedim ben açıkçası. Ve e, Clinique'den daha çok memnun kaldım. Çünkü Clinique'in böyle hafif dolgunluk verici bir yapısı vardı. Cilde sürdüğünüzde böyle hem bir pürüzsüz etki yarattı, hem de hafif bir dolgunluk verdiğini hissettim cildime. E, o yüzden Clinique'in serumundan daha çok memnun kaldım diyebilirim. Bu daha su yapıda, su gibi yapısı vardı. E, ve bunun etkisini çok fazla hissedemedim diyebilirim. Ben bunun zamanında maskesini almıştım bu serinin. Ve gerçekten çok pahalı bir fiyata almıştım. E, biraz e, satışçı kızın, e, satış, satıcı kızın e, ısrarlarına dayanamayıp almıştım. E, çok övmüştü ürünü ama hiç memnun kalmamıştım o maskeden ki genelde ben maskelerde çok fazla beğenmemezlik yapmam. Çünkü maskeler çok özel, özel cilt bakım ürünleri oldukları için e, genelde memnun kalırım mas-, cilt maskelerinden ama bunu, bunun maskesinden hiç memnun kalmamıştım. Aynı şekilde serum denemesinden de hiç memnun kalmadım. E, kesinlikle almayacağım. Ama Clinique'e bakabilirim. Clinique güzeldi. Bir başka şampuan, yine biraz ses çıkartıyorum ama kusura bakmayın. Bu Live Clean, Watsons'larda satılan, yine Keratin Oil diye geçen, e, yüzde doksan yedi bitkisel içerikli, keratin içeren, besleyici ve kırılma karşıtı şampuanı yıpranmış saçlar için diyor. yüzde doksan sekiz doğal bir şampuan, e, sülfat içermiyor, paraben içermiyor. E, güzel bir şampuandı bu. Böyle doğal bir şampuan kullandığınızı hissediyordunuz saçınıza sürdüğünüzde. Hani öyle çok farklı bir etki yarattı mı derseniz saçımda çok farklı bir etki yaratmadı ama severek kullandım. Herhangi bir olumsuz etkisini de görmedim. Bir tane daha şampuan bitirmişim. Bu Urban Care'in Argan Oil Keratin şampuanı. Bunu çok fazla sevemedim. Normalde bu Urban Care'in ürünlerini severim ben, saç bakım ürünlerini. Güzel ürünler yapıyorlar gerçekten. Şimdi yeni serileri de çıktı bildiğim kadarıyla. Bu da kolay kırılan yıpranmış saçlar için besleyici ve kırılma karşıtı bakım pürüzsüzleştirici etki olarak geçen bir şampuandı. Ama ben dediğim gibi pek memnun kalmadım. Yani hiçbir etki yaratmadı bende. Yapısı çok güzel değildi. Paraben ve silikon içermiyor bu arada.
E, dediğim gibi çok fazla memnun kaldığım bir ürün olmadı. Bir tane serum bitirdim. Bu serumun bitmesine çok üzüldüm. Bu I'm From markasının daha önce gösterdim mi? Bir önceki bitenler videomda göstermiş olabilirim ama artık dibindeki son kalan ürünleri de kullandım ve bitirdim. I'm From markasının Ginseng serumu. Bu serum gerçekten çok güzel. İlk sürdüğünüz andan itibaren etkisini görebiliyorsunuz. Biraz pahalı bir ürün fiyat anlamında, e, Kore ürünü. Ama hani Kore ürünleri arasında e, meşhur serumlardan biri bu e, ve çok severek kullandım. Ben Klairs'in bir serumuyla birlikte almıştım bunu. Böyle mavi bir serumu var. E, onunla birlikte dönüşümlü kullanıyordum. Klairs bitmedi. Onu devam ediyorum. Ama bu maalesef bitti. E, fırsat bulursam tekrar bakacağım ürünlerden biri bence. Çünkü gerçekten güzel bir serum. Cosmed'in bir ürünü bitirdim. Detoxing Eye Contour Serum olarak geçiyor. Bu otuz mililitrelik, pardon on beş mililitrelik bir gözaltı serumu. Aslında gözaltı serumlarına çok fazla inanan bir insan değilim. Ee, göz kremi, iyi bir nemlendirici göz kremi bence yeterli diye düşünüyorum. Yani hem gözaltı serumu sürüp üzerine işte göz kremini sürmek her zaman çok uygulanabilir gelmiyor bana. Bu Cosmed'in ürünü de ben bir indirimde almıştım Watsons'tan. Ee, şöyle damlalıklı bir yapısı vardı. Yapısı biraz bana çok sıvı geldi. Yani çok su gibi bir yapıya sahipti. O yüzden biraz sürerken zorlandım. Ee, güzel bir serumdu. Güzel nemlendiriyordu. Ee, tekrar düşünebilirim. Bende bir açılmamış göz e, kremi var Cosmed markasının. Onu deneyeceğim şimdi bu yakınlarda. Şu an başka bir göz kremi kullanıyorum. O krem bitince Cosmed'in göz kremini deneyeceğim. Dediğim gibi göz bakım serumu olarak başarılıydı. Nemlendirmesi güzeldi. Ben genelde göz kreminin altına sürerek kullandım. Ee, ama yapısı biraz daha yoğun olsun isterdim açıkçası. Benim göz altlarım için e, çok su kıvamlı geldi açıkçası. Bir tane serum bitirdim yine. Ee, bu videoda çok fazla serum bitmiş. <laughs> Estee Lauder'ın bu Advanced Night Repair serumu e, bendeki elli mililitrelik boyuydu. Maalesef yani çok çok az kaldı dibinde. Bu serum zaten biliyorsunuz çok ünlü. Yıllardır herkesin çok severek, överek kullandığı serumlardan biri. Gerçekten bu da cildinize ilk sürdüğünüz andan itibaren etkisini gördüğünüz ürünlerden biri. E, o yüzden bence bu kadar da meşhur oldu bu ürün. E, güzel bir etkisi var, güzel bir yapısı var. Yapısı ne çok yoğun ne çok hafif, su gibi de değil. E, ben severek kullandım. Bir tane de otuz mililitrelik boyunu bitirmiştim. E, bu da elli mililitrelik boyu bitti. Şu an stoğumda yok.
Ee, yakın tarihte de almayı düşünmüyorum bu ürünü. Ee, başka serumlarım var çünkü kullandığım. Ee, ama tekrar tekrar e, alınabilecek ürünlerden biri bence. Cilt bakımına önem veren e, insanların tekrar tekrar alabileceği ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bir tane deodorant bitirmişim. Dove'un bu Go Fresh diye bir deodorantı. Bunu bana annemin bir arkadaşı Almanya'dan getirmişti. Uzun süredir de bende duruyordu bu. Neyse kullanayım bitireyim diye başlayıp bitirdim. Ee, Türkiye'de bu serisi var mı bilmiyorum açıkçası. Muhtemelen vardır. yirmi dört saat koru, koruma özelliği olduğu söylenen bir deodorant. Ee, çok fazla yirmi dört saat koruduğunu düşünmüyorum. Güzel hafif bir kokusu vardı ama kesinlikle daha iyi deodorantlar var bence. Yani mineral water bitirdim. Bu M A C'in bendeki yüz mililitrelik boyuydu. Bunu genelde böyle makyajımı yaptıktan sonra hem sabitleme amaçlı hem de o pudra görüntüyü alması amacıyla kullandığım bir üründü. Ya da makyaj öncesinde de kimi zaman kullandım. Dibinde çok az kaldı artık. Ee, ama bu ürün bitti diye kabul ediyorum. İki tane maskara bitirmişim. Bunlardan bir tanesi bu Lancome'un Hypnose Draması. Benim yıllardır çok sevdiğim maskaralardan biri. Hypnose gerçekten çok güzel. Bunun bu mini bendeki deneme boyuydu. Mini boyu da gerçekten e, güzel ve performanslı. Gerçekten çok uzun süre gidiyor. E, normalde bu mini boylar çabuk biter ama bu hani kaç mililitre göremiyorum artık, üstündeki yazılar silinmiş ama çok uzun süre gitti bana. E, çok severek kullandım. E, gerçekten çok sevdiğim rimellerden biri. Bir diğeri bu Max Factor'un Masterpiece Glamour Extensions olarak geçen bendeki Black Brown rengiydi. Şöyle bir rimel. Bu şu an hala satılıyor mu bilmiyorum ama bunun böyle çok ince bir fırçası var. Çok değişik ve ince bir fırçası var. E, günlükte böyle kirpikleri tek tek ayırıyor ve böyle hafif uzatıyor ama çok yoğunluk vermiyor, öyle söyleyeyim. E, bunu böyle genelde günlük hayatta kullandım. Bazen başka rimellerle birlikte kullandığımda oldu. Severek kullandım. Güzel. Max Factor'un zaten rimellerini ben severim. E, bu da güzel bir üründü. Bir tane güneş kremi bitirmişim. Bu Dermaction Plus markasına ait elli faktör krem jel olarak geçen güneş kremi. E, bu bir süre sonra, yani bu ürün bitmeye yakın e, pompasından çıkartmakta biraz zorluk çektim. O yüzden tamamen şöyle açıp kullanmak zorunda kaldım. E, videodan sonra içini keseceğim ve eğer hani kullanmadığım kısmı varsa o kısmını da kullanıp atacağım ama bitti. Yani şöyle çalkaladığımda da hiçbir şekilde ürün sesi duymuyorum. Tamamen bitti. Çok yap-, çok hafif su bazlı bir nemlendirici etkisi vardı bunun. Ee, güzeldi, güzel bir koruyucuydu. Ee, Bunun formülünü değiştirmişler diye duydum. Hani bendeki bu ilk çıkan serideki formülüydü. Şu ankini bilmiyorum. Watsons'larda satılıyor bu. E, Frudia'nın avokadolu güneş kremini daha çok seviyorum ama. Yani Frudia'nın e, yeşil bir güneş kremi var. Bir önceki bitenler videomda sanırım onu göstermiştim. Çünkü onu da yeni bitirmiştim. E, buna göre onu tercih ederim ama bu da güzel bir güneş koruyucusuydu. Tekrar alır mıyım? Alırım. Yapısı hafifti çünkü. Herhangi bir beyazlık bırakmıyor. Ciltte bir yağlanma yapmıyor. Bunlar benim için önemli. Çünkü karma hassas yapıya sahibim. Eğer yağlandırma özelliği olduğunda veya beyaz bıraktığında, beyazlık bıraktığında çok kullanışlı bulmuyorum ve cildime ağır geliyor. O yüzden böyle hafif yapıda güneş kremleri her zaman daha tercihim oluyor. O yüzden severek kullandım diyebilirim. Bir tane çok üzüldüğüm bir ürün bitirdim. Bu It Cosmetics markasının C C kremi elli faktörlü. Aynı zamanda anti-aging özelliği de sağlayan bir fondöten C C kremdi. Çok severek kullandım. Bunun da içini keseceğim ve eğer kalan bir kısım varsa yine kullanacağım dibine kadar. E, bendeki otuz iki mililitrelik boyuymuş. Genelde otuz mililitre yaparlar fondöten, C C ya da B B kremleri. Bunu otuz iki mililitre yapmışlar. Çok enteresan geldi bana. Bu gerçekten çok güzel, bir fondöten kadar kapatıcılık sağlayan ama ciltte böyle tabaka gibi ağır ağır dur-, durmayan bir üründü. E, maalesef Amerika'da satılıyor ve alma şansım yok. E, dolayısıyla çok uzun uzun anlatıp övmek istemiyorum ama çok güzel bir C C kremdi. Burada hani burada Türkiye'de bulabileceğiniz buna yakın, e, ayarda, e, Estee Lauder'ın C C kremini tavsiye edebilirim. E, o da çok severek kullandığım C C kremlerden biri. Onlardan, o, o üründen de iki tane bitirmişliğim var. E, bunu tekrar fırsatım olursa almak isterim ama, e, pek mümkün değil zannedersem. O yüzden, e, bununla artık vedalaşıyoruz maalesef. İki tane yine minik sample bitirdim. Bu Avène markasının bir sample'ıydı. Bir emülsiyon nemlendiriciydi. Çok hafif, çok güzeldi. Avène'in ürünlerini çok beğeniyorum gerçekten. Çok başarılı ürünleri var. O yüzden de bunu atmadım ve size göstermek istedim. E, Avène markası dermokozmetik bir marka biliyorsunuz. E, birçok internette de birçok sitede satılıyor veya eczanelerde de ulaşabiliyorsunuz. Avène'in şu ana kadar hangi ürününü denediysem memnun kaldım. Bu da güzel bir nemlendiriciydi. Gerçi tek kullanımlık bir üründü ama, e, güzel yapısı. Bir de bu Clinique'in göz kremi Eye Contour Gel olarak geçen ürünü bir mililitrelik bir sample'ını bitirmişim. Bu da çok hafif ama çok güzel nemlendiren bir göz kremiydi. E, büyük boyuna bakabilirim eğer fırsat bulursam. Kafein içeriyormuş.
Genelde göz kremlerinde kafeinli göz kremleri e, genelde böyle güzel performanslı oluyor. E, bunu da çok severek denediğim ürünlerden biri oldu. E, aklımın bir kenarına yazdım bunu. Bir tane el kremi bitirmişim. Bunun kapağını kaybetmişim <laughs> maalesef. Bu Arkonem'in yulaf sütlü prebiyotik krem serisi olarak geçiyor. Hala satılıyor mu bilmiyorum bunu. Bu böyle benim stoğumdaki el kremlerimden de çıkartıp kullanmıştım ve bitirmiştim. Bunun yapısı gerçekten çok güzeldi. Böyle köpük gibi bir yapısı var. Sürdüğünüzde böyle sanki elinize böyle köpük bir ürün sürmüş gibi oluyorsunuz. Nemlendirmesi çok güzeldi. Kesinlikle yağlı bir his bırakmıyordu ve çabuk emiliyordu. El kremleri de beklediğimiz şeyler zaten bunlar diyebilirim. Paraben, silikon ve alkol içermiyormuş. Bu yulaf sütü bir seri halinde herhalde. Ben bu el kreminden memnun kaldım. Güzel bir üründü. Bir tane daha fondöten bitirdim. Bu da gerçekten çok üzüldüğüm bir ürün oldu. Vitalumière Aqua. Chanel'in bu fondötenini bitirdim. Bendeki B on rengiydi. Gerçekten çok üzüldüm. Yani e, bir kullanımlık bile kalmamıştır içinde. Bu çok uzun zamandır kullandığım bir üründü. Bayağı bayağı uzun süre gitti bana. Ee, çok güzel, yapısı çok hafif ama bir o derece teni çok güzel eşitleyen bir üründü. Ee, ama su bazlı gibiydi. Böyle hafif bir yapısı vardı. Hafif bir dokusu vardı. Ne zaman e, risk almayacağım makyajlar yapacak olsam bu ürüne gitti elim. E, çok severek kullandım. Gerçekten bu Chanel'in bu fondötenini eğer denemediyseniz e, kesinlikle tavsiye ederim. Ama fiyatını bilmiyorum. Şu an çok uçmuş olabilir fiyatı. Dediğim gibi kullandığım, bu zamana kadar kullandığım fondötenlerde ilk beş arasına girecek bir fondöten bu. İki tane de maske. Bu Foreo'nun maskelerinden Call It a Night maskesini bitirmişim. Ben Foreo'nun U F O ürününü kullanıyorum. U F O minisini kullanıyorum. Bu maskeler de onun maskesi. Şöyle göstereyim. Gece maskesi olarak kullandım. Kendi programıyla kullanıyorsunuz. E, Foreo ürünleri zaten çok biliyorsunuz, yıllardır birçok YouTube videosunda tanıtılıyor ürünleri. E, Foreo kullanmakla ilgili video çekmemi ister misiniz bilemiyorum. Foreo hakkında video çekmemi ister misiniz bilemiyorum. Çünkü çok fazla Foreo'nun ürünü var. Hani hangisini e, tercih etmeli ya da işte ben hangi ürünleri kullanıyorum, nelerden memnun kaldım, neler e, olmasa da olur diyebileceğim kısımlarını paylaşmamı isterseniz hani yorumlara yazın. E, bu konuda bir video çekerim. E, Benim biten ürünlerim bunlardı. Bayağı bir ürün bitirmişim aslında. Bunları bir an evvel çöpe at- atmak istiyorum. O yüzden de bir an evvel videoyu çekmek istedim. Siz bu aralar hangi ürünleri bitirdiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Benden ne tür videolar beklediğinizde yine yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Evet, videoyu umarım severek izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.